Günaydın arkadaşlar. Good morning. Nasılsınız? Nihayet uyandım. Biraz geç uyandım. Duş falan derken anca kendime gelebildim. Hala henüz kahvaltı yapmadım. Sadece 3 tane bisküvi vardı. Onları yedim. Dünden çok yorulmuşum. Sabahın köründe kalktığım için saat 5'te kalktım. 5'ten de önce kalktım hatta. 5'e 10 falan vardı. Kalktım ve bütün gün çok yorucu geçti. Dün de burada hostelde bir sürü yeni arkadaşlarla tanıştım ve onlarla sürekli sohbet. Arjantinli bir çiftle tanıştım. Onlarla sohbet ettik. Daha sonra Amerikalı iki arkadaşla tanıştım. Bir tanesi ismi Enzo. Florida'da güreş şampiyonuymuş. Eyalet güreş şampiyonuymuş. Çok şeyler, sempatik çocuklar, onlarla konuştum. Şimdi de tam denk geldim. Gidiyorlarmış. Onların son günüymüş. Biraz gitar çaldı. Benim yanımda da bağlama olduğu için yarın şey yaparız dedi, çalarız falan. Onlar gerçi gençler böyle bir toplandılar hostelin kafe şeyinde, kafe bölümünde, oturma yerinde. Ondan sonra belli bir saatten sonra saat 10, 11 falan da herhalde partiye gittiler. Şimdi konuştuk da sabah 7'de geldik biz diyor. Sabah 7'de partiden gelmişler. E nasıldı dedim parti? Güzeldi diyor. Eğleniyorlar işte, gece hayatı. Böyle şimdi ben de Barcelona sokaklarında böyle rastgele yürüyorum. Bakalım yol nereye çıkaracak. Şöyle gidiyorum ben şu tarafa doğru. Barcelona'ya daha önce gelmiştim, söylemiştim. Bu ikinci ziyaretim ama tabii onda da öyle çok çok da böyle fazla detaylı da gezmedim. Yine gerçi belli başlı yerleri gezmiştim. Gerçi bu sefer de pek detaylı gezebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü kafamda başka şehirler, başka planlar var. O yüzden buraya yeterli önemi veremeyebilirim. Bu arada çok geniş caddeler var böyle, çok geniş, düzgün caddeler. Kaldırımları çok geniş. En önemli tespitim bu şu an için. Bakın size Barcelona'da market fiyatlarından örnekler göstereceğim. Şu anda Barcelona'da bir caddede Aldi marketteyim ve bunu fiyatları şimdi size gösteriyorum. Evet, zeytinlerden başlıyoruz. Bakın zeytinler kavanozlarda böyle 670 gram, 680 gram fiyatları altında yazıyor. Bunlar turşu sağdaki.
İçinde turşu var, daha doğrusu şey var. Kornişon var. Bakınız aşağıda zeytinler şurada. 2.29, 1.49 şu kavanozlar. Sağdaki 1.55. Havlu kağıt. Dörtlü havlu kağıt 3.35 euro. Bakın şu büyük kağıt şöyle. Şöyle şu büyük kağıtlar daha doğrusu. Bu olmayabilir belki. Bu şuradan alınmış. Bunun fiyatı 3.55. Bu biraz daha büyük. Bunlar büyük rulo havlu kağıt. O şu yani. Şu. Bu 3.55. Şurada görüyorsunuz. Ve bunlar biraz daha kalınlığı daha az yani. Metresi daha kısa. Bu da 2.85. Bakın bu altılı havlu kağıt 4.59 fiyatı. Şu tuvalet kağıtları 12'li fiyatı burada 4.19. Hızlıca çikolata fiyatlarına bakalım. Süt fiyatları bakın, 1 litre süt 0.97. Şunlar 0.88'e de var 1 litre yine. Bakınız 0.84'e var. 1 litre 1.26'ya var. Şu aşağıdaki. Biberin kilosu 2.49. Şu gördüğünüz biber. Şöyle renklisi var. 1.69. Şöyle fiyatlara bakın, sebze fiyatlarına. Kendiniz görüyorsunuz zaten fiyatların ne olduğunu. Domateslere bakalım. Kilogram fiyatları bakın. 2.19, 1.35, 1.69. Bakınız böyle çeşitli fiyatlar var. Ve güzel görünüyor domatesler.
Muzun kilosu 1.39 şu gördüğünüz muzun. Karpuz 1.19. Şöyle karpuz da var, o da 2.45. Kavun 2.49. 2.29'a da var. Patates 1.99. Portakal 1.89. Limon 1.69'a da var. Ama kilosu 3.38'miş üsttekinin. 1.69 yazan o fileyi veriyor sanırım. Ve alttakinin kilosu da 2.89'muş. Şunun kilosu. Elma. Bakın ananas 1.99 kilogram fiyatı. Evet, yumurta fiyatları. Bakın onlu yumurta 2.95. Şunlar. Şu 4.99'a var. 24'lü. Bakın 24'lü fiyatı 4.99. Çeşit çeşit var. Şurada 4.75'e yine bu alttaki 24'lü yumurtaların fiyatı 4.75. Fiyat burada. 12'li yumurta var. Şunlar. Fiyatı 2.80. 2.80 euro. Yine şurada hemen yanında 2.60'a 12'li yumurta. Bakınız et fiyatlarına örnek. Şu gördüğünüz cillop gibi et şöyle güzel fileto olarak kesilmiş. Kilogram fiyatı 17.65. Bunun fiyatı 7.94'müş. 8 euro de. Yani kilogramının fiyatı kaça geliyor arkadaşlar? 830 lira kilogram fiyatı TL olarak. Bizdeki fiyatlarla karşılaştırabilirsiniz. Yani bu da güzel bir etten örnek veriyorum bakın. Bakın kıyma var burada. Kıyma gördüğünüz gibi indirimdeymiş. Kilogram fiyatı 8.38. 4.19 bunlar yarım kilo. Yarım kilosunun fiyatı ama kilogram fiyatı 8.38. Yani 400 lira civarı. Bakın tavuk da göstereyim. Şu gördüğünüz bakın tavuk 1.97 yani 2 kilo geliyor. Fiyatı 6.42. 6,42 euro.
Şu 450 gramlık Nutella kavanozunun fiyatı 4.95. Bakınız bal kavanozu 500 gram, fiyatı 5,49. Oldukça uygun bir fiyat yani 250 civarı fiyatı. Bakın şu altta 1 kiloluk kavanoz var. Şu kavanozlar 1 kilo çiçek balı bu ve fiyatı 4.45. Yani gerçekten inanılmaz bir fiyat. Yukarıda gördüğümüz biraz daha şey herhalde, bu organik sanırım. Bio yazıyor. Bu biraz daha kilosu pahalı o yüzden. Bunun kilosu mesela 10.98. Ama o bile ucuz. Bakın somon balığı kilosu 25.78 euro şunun. Ve şunun da fiyatı 492 grammış mesela şu kocaman parça. Bununla yani bu iki kişiye yeter. Bu da 12.68 euro. Bakınız yoğurdun kilosu ne kadarmış? 2.25 euro. Yoğurt. Farklı fiyatlar da var. Kilosu 3.18'i olan da var. Şu 1.59, yani bu hem kilogram fiyatları yazıyor altında hem de ürünün olduğu gibi bunun 500 gram mesela onun fiyatı yazıyor. Bu bölümde peynirler. Ama peynirleri kıyaslayabileceğimiz bir kriter yok arkadaşlar. Bu Avrupa'da peynirler çünkü çok güzel. Özellikle Fransızlar, işte Fransızların şu camembert peyniri mesela, bayılıyorum buna. İşte Roquefort. Roquefort herkes sevmeyebilir. Yani bizde kıyaslanabilecek peynir yok. Bizim peynir kalitesi oldukça düştü. Düzgün markalar bile, her zaman aldığım markaların bile lezzetleri değişti. Mesela kilogram fiyatlarına göz atalım. Şöyle işte mesela şu promosyon bir peynir 12.60. İşte bu 16.75. Fiyatlar değişiyor. Mesela şu peynir 9.98. Şöyle bunun fiyatı 11.30 mesela. Şöyle kocaman bir peynir var. Bunun fiyatı mesela 8.15, 8.32 de kilosuymuş. O 980 gram. Zaten 1 kiloya yakın geliyor. Yani peynirler de böyle, bakın peynir çeşitlerini görüyorsunuz. Çeşit çeşit. Envai çeşit peynir var. Avrupa'da böyle. Bizde de var ama yani iyi bir peynir bulmak artık bu enflasyondan dolayı daha da zorlaştı. Bakın lavaş gibi mesela bu bizdeki, belki bizdekiyle fiyatını kıyaslarsınız. Bu 2.99'muş arkadaşlar. Yani 3 euro.
23 euro şu peynir. 23.23 kilogram fiyatı. Şunun. Evet, böylece bazı temel ürünlerin fiyatlarını kıyaslamış olacaksınız. Yani bizim ülkemizde ne kadar, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde ne kadar kıyaslamış olacaksınız temel ürünleri. Bakın bir zeytinyağı da bakalım. Şu zeytinyağı mesela indirime girmiş. 0.5 litre, yani yarım litre. Bunun litresi 12.38, şişe fiyatı 6.19'a düşmüş. Yani burada farklı zeytinyağları da var. Şöyle. Ama bu bence böyle iyi bir zeytinyağı istiyorsanız salatalara koymak için güzel bir zeytinyağı. Soğuk sıkım, kaliteli ve organik.
Geçti sabır ile bekleme, hareket et, harekete geç. Bakma ileriye geriye, hayat harika bir hediye. Düşünme, takılma, takma ve yaşa. C'est fini, n'attends pas, pas de savon. Bougez, bougez, bougez. Ne regarde ni en avant ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas et vis. Tout commence en toi, dans ta tête, dans ta tête. Tu es dans ce vieux café à Paris.